Evet arkadaşlar, bugün sizinle adminin neden oyunda böyle olduğunu bakacağız. Ablacığım bir çekilsin. Evet sayın seyirciler, adminimiz yakın zamanlarda böyle duruyor. Peki bu admin mi? Tabii ki de değil, zaten her yerinden belli. Admine neden karton kafa taksınlar bir ve kafasında çimen var gördüğünüz gibi. Şimdi size adminin yerini gösteriyorum. İşte admini bulmak için ev dünyasına ışınlanıyorum. Ben ışınlanıyorum. Siz yürüyerek de gidebilirsiniz. Yani farklı bir sakınca yok. Buradan uçan bir alet veya şuraya çıkmalısınız. Ben uçan alete çıkıp geliyorum. Burada durduracağım veya hareket etsin. Çıkıyoruz. Allah, ben burayı durdurdum. Ve işte gördüğünüz gibi Ski ve admin. Hemen yakından bakıyorum. Bak, duruma bakarız, admin de Ski durumun farkında değil. Hemen ilk önce Ski ile konuş. Vay canına, PKX'da gerçekten inanılmaz. Burada ne kadar çok şeyiniz var. Her şeye katılmak istiyorum derken adminin konuşması ise işte tüm PKXD sakinlerinin ve şurada Sadık Dost dükkanı var. Sahilde dinlenmek için harika bir yer ve merkezde. Aha. Şu yakışıklı da kim? Biraz beni andırıyor. Yani biraz evet andırıyor yüzü. Saçını çimenlerden yaptığı için tabii ki andırmıyor. Adminin saçı yeşil mi ya? Yeşile benzedi gibi geldi. Bir de o adama bakalım arkadaşlar. Dünyaya tekrar ışınlanıyorum. Bakın. Onun ise videoda ise böyle mesela zaten bu kim? Flickr. Nimda da bunun farkında değil arkadaşlar. Hemen Nimda'nın konuşması. Yani bu kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O biraz sıkıcı diyor. Peki Flickr bize, yani admin olan Flickr bize ne diyor? Sen PKXD vatandaşı, gerçek admin benim. Buradaki her şeyin sahibiyim. Bence her şey aşırı renkli değil mi? Bence de öyle. Bu yüzden tüm fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Yani oyunun bozulması yetmiyormuş gibi Flickr'lı renklerini tekrar düzeltmeye çalışacağız. Ve bu kadar.
Yok mu abi arkadaş? He.